Seni.
Senin soyunu kurutacak Meriç. Senin soyunun suyunu kurutacaklar Meriç.
Arkadaşlar şu an çok kötü düşünüyorum. Kurgu mu değil mi, yorumlara yazın.
Kendini bir bok sanma. Seni geber.
Bak ben kendimi bir bok sanmıyorum. Gerçekten hem gerginleştim şu an. Yaşadıklarımızdan dolayı şu an bak şu anki muhabbet beni gerçekten inanılmaz geriyor. Ve sana yardımcı ol- olmaya çalışıyorum aynı zamanda.
Sen kimsin yardımcı ol lan bu çocuğa?
Nerede? Bağırma! Bağırma bana. Allah! Allahu Ekber! Lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kendi kendine kalktı. Allah'ım kendi kendine kalktı. Kendi kendine kalktı. Ne oluyor lan?
Sen hiçbir şey yapamayacaksın.